Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz geç uyandım. Hemen şimdi yedi zeytin bir incirimi yiyeceğim. Sonra işlerime koyulacağım. iki, dört, altı, yedi. Bugün tartılmadım ama dün tartılmıştım. Çok güzel gidiyor. Hadi söyleyeyim. <laughs> Bir kilo gitmişti yani. Tabii ki kilo değildir belki, hani ödem su falandır ama tartıda bir kilo eksiği görmek çok güzeldi. Bugün bilmiyorum e, gitti mi gitmedi mi, e, kaç gram gitti ya da. Öyle her gün söylemeyeceğim kilomun ne kadar gittiğini. Toplu bir şekilde en sonunda yirmi bir gün sonra söyleyeceğim inşallah. Ama bugün sadece böyle e, hemen <laughs> sevincimi paylaşayım dedim. Evet arkadaşlar, ben bunları tüketeyim. Şurada çocuklara biraz pommes kızartıyorum. Arkadaşlar ben e, zeytin ve incir yemeden önce tartıldım. üç yüz gram almışım. Nasıl oldu bilmiyorum. Dün bir kilo gitmiş görünüyordu. Şimdi üç yüz gram almış duydum. Galiba dün kısırı çok yedim ondan diye düşünüyorum. Bugün biraz ekstra bir şeyler yapayım. Çay falan içeyim. Açlık otu çayı içeceğim galiba. Bir bardak ondan içerim. Suyu aslında güzel içiyorum. iki litreyi, hatta daha da fazlasını içiyorum. Ama bilmiyorum niye öyle çıktı. Artık bakacağız yani bugün nasıl olacak. Öyle arkadaşlar, güzel gidiyor. Biraz mutfağımı topladım. Şimdi e, içerileri toplayacağım. Süpürge yapacağım. Öyle günümüz başladı. Burada da şimdi çok güzel kar yağıyor. Havada eksi derece. Bilmiyorum dışarıya nasıl çıkacağım, nasıl yürüyüş yapacağım. Belki evde biraz on bin adım atmaya çalışırım. Şimdi evi süpüreceğim. Şu kokulardan atıyorum. Yani döküyorum halıya, sonra süpürgeye çektiriyorum. Süpürge her, e, süpürge her çalıştırdığımda çok güzel kokuyor. Şöyle biraz dökeyim. Şimdi bunları çektireceğim. Ben bunu Action'dan almıştım. İki küsür falan da, çok pahalı değildi. Kokusu çok güzel.
Süpürgeden sonra şu mopu denemek istedim. Gerçekten çok rahatmış. O zaman sadece denemek için e, biraz yapmıştım ama bakın tek elimle bile hem fışkırtıyorum suyu, hem siliyorum, hem de çok hafif, çok da güzel böyle e, rahat dönüyor. Yani öyle dönmesinde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. İyi ki de almışım arkadaşlar. Eğer sizin de imkanınız varsa, yani yakınlarda bir yere geldiyse mutlaka alın bence. Bakın hem tek elimle video çekiyorum hem de mopu yapıyorum. Her araya da giriyor ve çok kolay rahatlıkla dönüyor. Şöyle. Beğendim. Tam not. Bizim evin her tarafı oyuncak olduğu için böyle parça parça silebiliyorum. Ama gayet güzel siliyor. İçerisine de zaten o zaman sadece su koyup denemiştim. Şimdi e, deterjan da döktüm. Gayet başarılı. Kahvaltı için yumurta salatası yapacaktım ama yumurtalarım bayağı sulu kalmış. O yüzden böyle kaşıkla yiyeceğim. Ee, yani iki tane yumurta yiyeceğim kahvaltıda, öyle düşünüyorum. Şu anda saat burada on iki. Biraz böyle kayısı istemiştim yumurtaları ama daha da sulu kalmış. Neyse artık böyle olsun kısmetimiz. Şöyle kahvaltıdan bir saat sonra kadar şu açlık otundan yapacağım. Bunu da Türkiye'den getirmiştim. Bilenler biliyor. Bu da çok güzel bağırsak çalıştırıyor. Şöyle bir tutam kadar atıyorum. on tane falan herhalde. Şöyle sıcak suya arkadaşlar bir beş dakika on dakika böyle bekletiyorum, demliyorum, sonra içiyorum. Gerçekten çok güzel bağırsak çalıştırıyor. Bunu da bana Türkiye'de ablam tavsiye etmişti. O bayağı bir kullanmış bir ay falan. Çok güzel kilo vermişti. O tavsiye edince ben de hemen aktardan gittim aldım. Şöyle bunu da içeyim.
Evet arkadaşlar, çayım e, demlenirken orada ben de yemeğimi yapmaya karar verdim. Şöyle buzluktan bir ıspanak çıkarttım. Onu yapacağım. Şuraya tenceremi koydum. Hatta ben bunu önce açmıştım. Çok ısınmış. Biraz bu dursun ben soğanlarımı doğrayana kadar. Şurada da iki buçuk soğan. Yani iki tane soğan doğra, doğruyorum. Benim soğanlar biraz küçükmüş. Ispanak da diyete uygun sayılır. Aslında diyet ya- yapmıyorum. Dikkat ediyorum diyeyim. Bir de o kürü yapıyorum. İçine pirinç de atacağım ıspanağın ama artık e, ondan da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Artık yapacak bir şey yok. Az yerim. Kıymalı yapmadım ıspanağı. O yüzden yoğurt da dökebilirim. Çünkü genelde etle e, yoğurdu, süt ürünlerini birleştirmeyin deniyor. Galiba daha çok şişkinlik mi yapıyor bilmiyorum tam. Şöyle soğanlarımı atıyorum. Bir tane kaşığımı alayım. Şimdi ocağımın altını açabilirim. Böyle bu burada kavrulurken ben biraz pirinç yıkamak istiyorum. Ama hangi pirinçten? Kırık pirinç yapacağım. Burada yok. Aa, bu öbür taraftaydı. Burada duruyormuş. Aslında bu da kırık pirinç değil ama bu Türk pirincinden yapacağım. Bilmiyorum, kamera uzakta ya, biraz sesim az mı geliyor, nasıl geliyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa böyle uzaktan kamerayı çekiyorum. Pirinci de çok az bir şey aldım şöyle. Bu yeterli. Bunlar burada dursun. İki tane de kesme şeker atacağım soğanlar kavrulurken. Pırasaya da çok güzel yakışıyor. Şeker ıspanağa da. Şöyle. Zaten salçam da hemen burada. Bu da biliyorsunuz Türkiye'den getiriyorum hep salçalarımı, annem yapıyor. Çok lezzetli oluyor. Biraz tuzlu, daha çok korunsun diye neredeyse bir iki sene, üç sene böyle kalıyor. O yüzden biraz tuzlu fazla atıyor annem. Ben de ona göre yemeklerime tuzu az atıyorum.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar da salça atacağım. Ispanaklar buzlu, o yüzden şimdi atayım biraz erisin. Şöyle kaç tane atsam, şöyle zaten kare kare küpler şeklinde iki, dört, altı tane, hatta yedi tane bir şimdilik atayım, erisin de bakalım ne kadar olacak. Zaten çocuklar çok sevmiyor ıspanağı, o yüzden çok fazla yapmayacağım. Evet, bunlar bir erisin. Ben bunun altını kısayım. Kapağını da kapatayım. Kapaklar, kapaklar nerede? Hepsi makinede herhalde. Artık şunu mu kullanacağım? Ha, buradaymış. Şöyle. Şunu şuraya alalım. Kaşığını çıkartalım. Bu biraz erisin. Evet arkadaşlar, ıspanaklarım eridi. Çözüldü yani. Şöyle pirincini de atıyorum. Biraz da ondan karıştıracağım. Şu aşamada altını açabilirim. Biraz da su, sıcak suyum var. Çok su atmayacağım. Şöyle pirinçleri çekene kadar şu yeterli sanırsam. Şöyle yemeğim de hazır oldu. Ama bunun yanına illaki bir şey daha yaparım. Şöyle kaynasın. Çayım da demlendi. Ben şimdi çayımı içeceğim. Şöyle de göstereyim çayımı size. Bayağı siyah bir e, hal alıyor. Şöyle oluyor. Ispanağımı da göstereyim. Görünüyor mu?
Ispanağım da böyle. Şu da sabahki patates kızartmasının yağısı. Onun ağzını kapatıp biraz öyle dursun bir iki gün. Çünkü çocuklar sürekli kızartma istiyorlar. Dökmeyeceğim yani. Değiştirmeyeceğim de. Şöyle ıspanağım da kaynıyor. Ben bunun altını da kısayım. Kapağını kapatayım. Hatta birazcık daha su istiyor galiba. Az bir şey daha su yapacağım. Bu böyle. Şöyle ıspanağımı da göstereyim. Çok güzel oldu. Pirinci de tam ideal. Az falan değil bence. Tam ideal böyle. Şimdi üzerine bir yoğurt. Mis gibi. Ne yaptın? Wow, düşersin ama arkana dikkat et bebeğim. Hiç oynayacak yer kalmadı. Buraya çıktın değil mi? Çıktın. Ama düşersin, dikkat et. Ne demek nine? Çıktı. Bitti. Yaptın mı? Hani yapmamışsın Yusra. Bravo. Alkış. Alkış. Çak. Alkış. Yusra biraz ön tarafa doğru gel annem. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Düşersin. Bak iyice geriye gidiyor. Şöyle gel biraz. Oturuyorsun evet ama düşersin arkaya annem. Dikkat et. Hadi beraber yapalım. Ben de bir tane yapayım. Bir tane kafa ver. Bütün kafaları almışsın Yusra. Nerede kafalar? Hepsi gitmiş. Bak bu. Bir tane de kafa ver bana. Kafasını koy. O kafa değil. Kollar o. Ver. Kolları o. Kollar. Ver bakalım bu neymiş? Bunlar hep kol anneciğim. Bakayım. Hoppa. Ha bak bu bunun. Annem. Ah bir tane kafa bulabildik sonunda. Aa, bakayım. Aa bak bu da kafa.
Anne.
Annem. Tamam.
Anne, anne.
Bakayım nasılmış o.
Bak.
Dikkat.
Ah.
Evet arkadaşlar, bugün on bin adımı tamamlayamadım ama yatana kadar tamamlar mıyım bilmiyorum. Şöyle gösterdim, altı bin kaç olmuş? altı bin beş yüz diyelim. Bakalım. Şimdi şunları işaretleyeyim. on bin adımı işaretlemeyeceğim bugün. Çünkü e, onu bakalım tamamlarsam yarın işaretlerim. iki litre suyumu içtim. yedi zeytinimi sabah yapmıştım. Onu niye işaretlememişim? Akşamı da işaretliyorum. Zaten onu yapıyorum hep genelde. Akşam da iyi oluyor bu yedi zeytin bir incir yatmadan önce. Çünkü bayağı açlık ım, yüksek seviyeye çıkıyor o zaman. Böyle aslında şu, şu sırayı böyle silmem lazım. on bin adımı yazmıyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, ben bugün yine sabah kahvaltımı, akşam yemeğimi, gün içinde ne yaptığımı video yaptım size arkadaşlar. Size de inşallah fikir olur. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.